Değil mi evveli nutfe, evahiri cife? Müthiş bir hakikat ya.
Evet. Evet.
Değil mi evveli nutfe, evahiri cife? Bu kârhanede gafil nesine benlik eder?
Evet.
Evveli nutfe olmak ne demek? Evahiri cife olmak ne demek?
Yani şudur efendim, dünyaya gelişimi Hazreti Adem atamız, dedemiz tabi topraktan yaratıldı. En büyük babamızın geldiği yer toprak bir kere. Oradan yaratıldı. Yani ayaklar altında olan bir yerden bas. Toprak bu. Ve biz de işte aslımız belli bir maddedir ve ahirimiz bir avuç topraktır. Başlangıcımız işte babamızın belinden geldik. Belli bir maddedir. Sonumuz ise bir avuç topraktır. Neyine güveniyorsun? Aslında başlangıcın, sonu, yani başlangıcın ve akibetin belli bir kere. Neyine güveniyorsun? Emevi halifelerinden Velid bin bilmem ne, hatırlayamadım künyesini. Meşhur hadis alimlerinden Tağusi Yemaniye der ki, tabi bir münakaşa geçer, der ki sen benim kim olduğunu biliyor musun? Halife söyler ki çok cahilane bir laftır. Bir amirin asla ağzına almaması gereken, makamını dolduramayan kibir abidelerinin söyledik, çok söylemekten hoşlandığı bir laftır. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Tağusi Yemani Hazretleri meşhur sözüyle halifeye cevap verir. Biliyorum der. Biliyorum. Evvelin nutfe, ahirin bir avuç toprak. Bundan ibaretsin. Kim olursan ol sen busun. Diyerek koca halifeye, devlet reisine ağzının payını verir.